Size merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Ee, bugün sizlerle beraber Kahramanmaraş'a gideceğiz.
Size vloglamak istedik arkadaşlar. Uyandık, eşyalarımızı arabaya yükledik, yola çıkacağız. Evet arkadaşlar, şu anda Birecik'e gidiyoruz. Orada kahvaltı yapacağız. Sonra Maraş yolunda videomuza devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar Birecik'e geldik. Şimdi burada yemek yedik. Kahvaltı yaptık. Bakın.
Arkadaşlar çok güzel bir manzara var burada.
Yüsra uyuyordu diye onu çekemedik. Uyandı. Yüsra merhaba de.
Tekrar çekebilirim.
Merhaba.
Arkadaşlar çok güzel değil mi ya? Bayılıyorum. Çok güzel. Kahramanmaraş'a bence iki buçuk saat kaldı.
Şöyle park.
İki buçuk saat var.
iki saat, üç saatlik bir yolumuz kaldı. Yola devam ediyoruz arkadaşlar.
Sizlere orayı da çekeceğiz.
Hadi görüşürüz.
Gelsene bir.
Arkadaşlar Maraş'a yetiştik. Şimdi böyle evlere bakıyoruz. Bir tane ev tutacağız. Bakın yemyeşil.
Tüm evler dolu ya. Boş yok.
Boş yok şimdilik.
Evlerin içi şöyle.
Bazı evlerin manzarası böyleydi. Evet arkadaşlar, ev bulabildik sonunda.
Evet, her yer doluydu. Sonunda bir tane bulabildik. Burada şöyle apartlar var arkadaşlar. Günlük, aylık hatta kiralayabiliyorsunuz. Şöyle.
Arkadaşlar ya e, akşam ya da yarın çarşısını çekeceğiz.
Evet, çarşıya gidersek sizlere çekeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün size Kahramanmaraş'ın Luna Parkı'nı göstermeye geldik.
Gel.
Arkadaşlar şimdi çarpışan arabadan bineceğiz.
Arkadaşlar şelaleye geldik. Arkadaşlar şelalenin olduğu yerde böyle bir mağara vardı.
Arkadaşlar biz yola çıktık, evimize dönüyoruz. Size e, şeyi çekemedim işte, çıkacağımız anı falan. Aceleyle oldu birazcık. Şu anda yoldayız. Urfa'ya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Maraş'tan çıktık. <laughs> Eve döndük. Evet arkadaşlar, Maraş'tan çıktık, evimize geldik sağ salim. Evet arkadaşlar, sonunda evimize vardık.
Sizlere Maraş elimizden geldiğince göstermeye çalıştık. Umarım
Evet arkadaşlar, sonunda evimize vardık.
Sizlere Maraş elimizden geldiğince göstermeye çalıştık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Çarşısını çok çekemedik çünkü hafta sonu gittik, çok kalabalıktı.
Bayağı bir kalabalık.
O yüzden çarşısını size gösteremedik. Kısa bir video vardı onunla alakalı. Onu ekleyeceğim.
Arkadaşlar abone olmayı
Yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın.
unutmayın.
Hoşça kalın. Bir dahaki videolarımıza görüşmek üzere.
Görüşürüz.